General kompresörden iyi günler. yüz litre benzinli yarı otomatik kompresörümüzün tanıtımını yapacağız. Makinamız yüz litre tank hacmine sahip olup üç bin sekiz yüz İtalyan kafa mevcuttur. Yani iki yüz litrelerde kullandığımız kafayı monte etmekteyiz. Daha hızlı dolum yapabilmesi için. Makinamızda Amerikan menşeli bir X motor kullanmaktayız benzinli. altı nokta beş H P motora sahip olup son derece güçlü kuvvetlidir. Makinamız C normlarına uygun olarak koruma kapakları mevcuttur. Haricinde makinamızda rakiplerimizden farklı olarak çift emniyet valfi mevcuttur. Herhangi bir patlamaya vesaire önlem olarak. Makinalarımızda yağ tahliyelerimiz son derece kolay erişim olup siz sayın kullanıcılarımıza kolaylık tanımaktadır. Aynı zamanda jack çıkışımızda, hava çıkışımızda mevcuttur. Makinamızda çek valfimiz metal gövde olup plastik aksam içermemektedir. Bizlere ulaşmanız için telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz doksan bir sıfır iki kırk yedi. Her türlü teknik destek ve fiyat bilgisi alabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.